Selamlar hepinize. Yeni set geldi. Geldiği gibi de videosu sizlerle. Kaos'un başlangıcı B iki geldi bu arada. Dur bu değil. Setin içerisinde bir adet Sheriff, bir adet Spectre, bir adet Bulldog ve bir adet Phantom var. Yani Kaos seti zaten oyunda sevilen bir setti. Anahtarlı bu şekilde ve bıçağı da bu şekilde. Bıçak bence ortası olacağını düşünmüyorum. Seveni sevecek, sevmeyeni hiç sevmeyecek. Ama farklı tarzda bir şey olduğu için bence buraya güzel puan verilir diye düşünüyorum. Şimdi hazırsak seti alma kısmına ve on adet de V P hediyemize geleceğim. Ben V P'leri Class'tan alıyorum. Ya yıllardır çalıştığım yer Class Game arkadaşlar. Buradan dilediğiniz gibi Valorant V P'lerinizi güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Hemen ala basıyorum. beş bin üç yüz elli alacağım. Hesapta bu kadar eksik var. Aldığım anda da zaten direkt olarak pinim görmüş olduğunuz gibi geliyor. Açıklama kısmına bir link bıraktım. Videodan sonra oradaki linkten sizler de direkt kayıt olabilirsiniz. Kayıt aldıktan sonrasında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bana destek olmuş olursunuz. Referansdan kayıt olursanız. Bu setin hatırına da on farklı arkadaşımıza biner V P hediye olacak. Kısacası on tane bin V P hediyesi. O da açıklamada var. Kayıt olduktan sonra katıl demeniz yeterli. Ekstra başka hiçbir şey gerek yok. Koleksiyon sekiz bin yedi yüz V P'ye geliyor. Pakette ücretsiz de klasik zaten bıçağı biliyorsunuz. Pakette genellikle ücretsiz veriyorlar. Okey, bizim zaten V P'miz tamam. Fazlasıyla var. Abi ben bir şunu Spectre'yi takalım. Şerif'i takalım. Phantom'ı takalım. Bulldog'u takalım. Kartı takalım. Chaos Gürzü'yü takalım. Yani gerisi şu ikisini takmayacağım. Diamond Uğur'la bunu takmıyorum. Renk paletleri eski Chaos gibi. Beyazı da mavisi de bulunuyor. Sanırım Phantom'a ne gider? Ya bu standartı mavi gider gibi ya Phantom'a. Evet evet mavi taktım. Bıçakta da standartla sarı renk güzel gibi. Ya standart zaten okey gibi görünüyor. Bir de belki bu açılabilir ama tabii zevk meselesi. Yok ya bununla bu. Evet evet. Ama şimdilik bunda kalsın. Benzer renkler zaten. Ya da dur sizi mi kıracağım? Bunu kullan diyenler vardı gibiydi. Bu arada hoşunuza gittiyse tam olarak şu an beğenirseniz sevinirim. Hazırsak oynayışına geçelim. Arkadaşlar buyurun bu Şerif. Ha bu da ilk kill. Görmüş olduğunuz gibi. Ama dedim ilk kill diye. Aha. Şerif'in hissiyatı çok iyi lan. Oo ben vururum onları.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar yüzde yüz buradan geliyor. Şerif'le bu. Oo, bu da balyoz. Buna balyoz mu? Neydi lan bunun adı? Oğlum adam taret atmış. Dur özel bitiriş. Vay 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 vay. İlk elden dört tane yapıştırmak ha. Heyecanlandım.
Var.
Arkadaşlar bu balyoz. Yani balyozu böyle sallıyor. Çekişi bu şekilde. Fena değil aslında çekişi bu arada.
Bu balyoz değil lan Cengo.
Ne bu? Balyoz değil doğru lan.
Ne bu?
Hey, adını unuttum ben de.
Farklı bir şey kanka bu.
Ya bu şey gibi oğlum. Gar- e, bagaja garaj demek gibi, anladın mı?
<laughs> Ama balyoz böyle bir şey olmasa gerek.
Yok yok balyoz böyle bir şey değil zaten. Ben yanlış söylüyorum şu anda. Buradan gelecek. Flash atacak bak izle. Ya bu neydi ya? Adını unuttum bunun.
Kanka mitralyöz olabilir mi?
Neyse. O ne oğlum? Phantom'un da hissiyatı güzel arkadaşlar bu arada.
<laughs>
Ya Phantom şöyle, özel harekete bence rakip bir şey lazımdı. Olur mu bilmiyorum ama ben beğendim Phantom'da. Ya Kaos zaten direkt güzel bir skin. Yani neyin değerlendiriyoruz ki? Tamam Kaos'un ikincisi gelmiş. Skinlerin hepsi hissiyatı güzel. Kaos yani. Arkadaşlar ben Bulldog'a geçmek istiyorum. Zaten Phantom'u denedik. Çok iyi. Aa Bulldog iyi. Bulldog iyi, Bulldog iyi. Bulldog o kalın ve bak garip bir bak bak. Tok bir sesi var. Ya kalının yanında biraz da hani ben doyuma ulaşmış bir sesi var böyle. Çok bilgili amcalara benziyor. Çok bilgili amcalar soru işareti. Yanlış bir örnek oldu. Ama kafaya tek atmıyor işte, öyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar bu arada Spectre de bu şekilde. Yani Spectre'de şimdi sert bir hissiyatı varsa okeydir.
O ne lan? Oğlum ben diğerine H S atıp ona da ayaktan sprey attım. İstemsiz yaptım ama onu. Aha. Aha.
Bende bende burada burada burada.
Let me ace, let me ace, please, please, let me ace, please, please, please.
Nice.
Yeni Spectre ilk bela. Emir ben diyorum ki bu beladan sonra Spectre'nin hissiyatını onda on veriyorum. <laughs> Hissiyat meselesi abi. Ben Phantom'a geçiyorum. Phantom'ı zaten hissiyatını konuşmuştuk. Gayet okeydi. Sanırım uzun zamandır bir skin setine dokuz ya da on puan vermeyecektim. Bir dokuz on puanı alıyor ya. Belki bıçağın şeklinden hani dokuz puan. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bu arada arkadaşlar hoşunuza gittiyse belanın hatırına beğenirseniz tam olarak şu anda sevinirim.
Bıçağını...
Emir taneyi yedik galiba. bir, iki, üç. Arkadaşlar biraz tepki verirken sesimi kısmaya çalışıyorum ya da kendimi kısıtlamaya çalışıyorum. Biraz önce komşuyla bir tartışma yaşadık. Onu söyleyeyim. Yanlış anlaşılmasın. Keyfim mi yok, zarsurt gibi görünmesin. Enerjim yerinde. Ama ya normal seviyede konuştuğum halde biraz gereksiz abarttı. Ama böyle bir durum var. Haberiniz olsun. Yanlış anlaşılmasın. Bir de setler gece geldiği için gece çekiyoruz. Evet, Gekko ultileri var bu arada. Belki B'ye gelirler. B'ye daha önceden gelmediler çünkü. Yok. Ya late B'ye gelirlerse, fake atıyorlarsa.
Kanka.
A, B, B, B.
Yo yo A'ya gidiyor.
Oyun B. Tam geliyor. Arkadaşlar şuradan bir tane ayıklarsam.
Ha B'ye mi geliyor?
Ya abi ona da... Oha eğim kaydım. Yanlışlıkla bir şey yaptım.
Flash atacağım Cengo.
Vuruldum ben. Oğlum Chamber'a nasıl vurdum lan? Replay istiyorum. Sayın editörümüz. O, oo, oraya çıkılmaz. Yemin ederim oraya çıkılmaz. Can you smoke?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Aa, aldım onu. Kimseyici almışım.
Bir düşman kaldı.
Klon nerede?
Kanka ulti bas.
Aa! Bana diyeceksin ki niye orada zırh açmadın? Arkadaşlar sesimi duyacaklardı. Direkt bana dönecekler diye açmak istemedim. Ama açsak yararmışız orayı. Plantliyorlar. Arkaya trap attı.
Spike yerleştirildi.
Kırdım trap'ini. Onu da kırdım.
Canavar geliyor.
Lan oğlum bana açtı adam.
Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
Alayım lan ultiyi onu. Yok ya almayayım. Şurada da zaten vuralım çıkıp bence. Backside'e geçti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni burada beklemeyecek arkadaşlar. İyi izleyin. Hop. Gördüğünüz gibi. Şimdi Spectre'e bela attığımız için Spectre'yi kenara koyuyorum. Bulldog'dan devam ediyorum. Bak Bulldog'a bu anahtarlığı takıyorsunuz. Diyetteyseniz on numara gidiyor.
Tamam.
Biri smoke'un içinde sanırım. Bana bir surprise. Yapamadım.
Heaven'da var.
Heaven'ı vuracağım. Sağ tıkla vuracağım hem de. Vuramıyorum.
Bir düşman kaldı.
Vurdum. Hehe. Sağ tıkla vurdum valla. Madem oynamak istiyorsunuz gel. Oynamak istiyorum. Al, al hadi oyna benimle. Dur yanlış adam. Sen oynama. Reis valla seninle alıp veremedim yok ya.
B'de düşman görüldü.
Aha onunla var.
Hadi hadi hadi.
Oğlum ben Chamber'ı vuracaktım. Ulti attım. Önce bunu vurdum. Sonra Sage'i vurdum. Yine Chamber yok. Chamber'ı başkası vurmuş.
Bir düşman kaldı.
Kim vurdu? Nerede vurdunuz Chamber'ı? Ne yaptınız lan?
Kanka smoke içinden operatörü gözüküyordu. Vurmasa mıydım?
İyi yaptın Emir. Ama ben çok heveslenmiştim onu vuracağım diye. Bak bu kompa baktığınız zaman rakibin A'ya geleceğini eğer tahmin etmiyorsanız bir daha bakın. B'ye de uygun ama A'ya daha uygun gibi. Bir Daze'ler gelir, bir koşarlar. Böyle durumlarda sadece Daze'in gelmeyeceği açıda bekleyip gelen kişiye bir tane şaplatmanız gerekiyor. Lan bunlar niye ölmüyor?
Öldü. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ona da vuruyordum. Nice, insane flash bro. Insane, insane flash bro, insane. <laughs>
Kanka Sky'a bir teşekkür eder misin? Onun sayesinde aldın çünkü.
Thank you Sky. I like your flash. That's why I I um, headshot him, you know.
I know.
Your flashes gives me power.
To ask you why you buy this shit knife, man. Do you have king?
Yes, I am king.
You have king.
I don't want fight. Fight is not good thing.
You fight for your for your king, man.
Bro, what are you talking about lan?
Medieval knight, man.
What night? Night online you mean?
Knight.
Adamın sinirini bozacağım iyice. <laughs> Ha, knifed. Okay, I can knife. Adamın sinirini bozacağım. Bak şimdi.
You are medieval with this shit.
No, I am not a medium bro.
Medieval.
What? Mini vandal?
Şimdi çürü. Ultim hazır.
Var ya Bulldog ananı avradını. Bulldog fena öyle diyeyim ben size. Nerede oğlum bu adamlar?
Bonjour
Ya şuradaysa? Ben har bak ne bir şey söyleyeyim.
Kanka link var. Şurası var.
Harika hissediyorum.
Şurası var.
Gözlerini kapatalım.
Top mid de vardır bence. Ha ne yapıyor o adam orada bekliyor. E vuralım onu. Patlatacak burayı o. Neon Short'ta geldim.
I bait for you.
Bir düşman kaldı.
Vay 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 vay. Cypher, I I love you. Killjoy, Killjoy, I'm gonna show you something. Look at this Killjoy. This is you. <laughs> Gitti kanka.